Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Haziran'da sürpriz videolarım üç ya da ikinci şeyimi gösteriyorum, videomu gösteriyorum. Ondan hemen sizlerle geçelim. Zaten bu seriyi çok sevdiğim için biliyorum. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Sizlerle bak, tatile götürdüğüm ve kozmetik ürün göstereceğim. Çok dolu bir sürü ürün var. Kamera kaydı. Böyle. O zaman başlayalım biz tek tek. Öncelikle bakım ürünlerini göstermek istiyorum size. Kamerayı da düzeltebilirim. Bu şekilde dolu dolu bir çanta. Evet. Hemen başlayalım. Böyle bir fırça seti arkadaşlar. Makyaj fırça seti zaten minik olduğu için bunu götürüyorum arkadaşlar. Zaten bunu çok tatlı. Bunu götürüyorum. Ee, ıslak mendil arkadaşlar lazım belki. Bir tane peçete lazım olur diye. Bir tane elli faktörlü güneş kremi. Renkli güneş kremi. Neymiş? Yok. Bir tane B B krem arkadaşlar. Da Dalin sprey. Ben buna bayılıyorum. Arkadaşlar bu yani anladınız mı? Hiçbir parfüm bu bu arada. Gerçekten. Sonra tabii arkadaşlar bu şekilde bir tane, adı neydi bunun? Emotion, Emotion bir tane parfümü göstereyim hemen. Bu şekilde. Kokusu o kadar güzel ki bakın. Koklayın. <laughs> Şaka. Bu şekilde ama çok güzel gerçekten kokusu. Tabii ki bir Dalin kadar olamaz diyeceğim de. Neyse. Gerçekten çiçek gibi kokuyor. Bayılıyorum bunun kokusuna. Bunu da alın bu arada. Bu şekilde vücut spreyi ama simli. Simli böyle. Bir tane deodorant yine Emotion. Emotion markasını ben çok seviyorum arkadaşlar. Bunun mavisi de var ama ben mor morun kokusunu daha çok seviyorum. Ben çok güzel kokuyor. Bunu da alın. <laughs> Bir tane arkadaşlar bunun adı neydi? Gül gül spreyi. Böyle yüzünüze sıkıyorsunuz. Tonik gibi bir şey. Makyajla sabitliyorsunuz. Aa, bitti. Bir tane de böyle küçük bir krem arkadaşlar. Büyük bir krem kutusunun içine bunu böyle koydum. Çünkü yani kocaman krem kutusuna götüremem. Böyle minik yeter bence. Bir de şu şekilde yeni almıştım arkadaşlar. Bunu beğenin. Kocaman bir güneş kremi seti. Kremi? Güneş kremi seti. Bence bu da çok güzel, açabilirsem. Çıktı. Kenara koyalım. Kutusuyla tabii ki de götürmeyeceğim. Yani yeni almıştım, kutusunda kalmış. Bu şekilde soğuk mu ne? After sun. Yani güneş koruyucu, güneş kremi. Evet kapalı, pardon, bu kapalı arkadaşlar. Bunu götüreceğim. Bu da bence çok güzel bu arada. Kocaman yeter. Bunun adı neydi ya? Bronzlaştırıcı. Bu da çok güzel. Akmış mı biraz? Yok ya. Bu da çok güzel. Ben zaten orada böyle bronzlaşmak istiyorum. Çok seviyorum arkadaşlar güneşlenmeyi. Ne kaldı? Şimdi kozmetiklere geçiyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Bu şekilde ilk öncelikle bir far paleti açayım, göstereyim böyle. Renkleri bu arada çok güzel. Bunu hem annem hem de birlikte annemle ben ikimiz kullanıyoruz. Şu şekilde bir tane kahverengi kalem var böyle. Rengi bayağı güzel bu arada. Bir tane arkadaşlar sünger. Bir tane arkadaşlar Note'un. Bu neydi? Golden Rose'un arkadaşlar bu da. Bu da Note'un. Bu şekilde mat Queen. Mat kraliçe gibi bir şey. Kraliçe. Öyle bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Eyeliner ben kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece ben bu tarafını kullanıyorum çünkü yıldız olduğu için çok tatlı görünüyor. Şey bitmiş galiba. Neyse bir şey olmaz. Bu şekilde bir lip gloss arkadaşlar. Bu üçlü set var ya, o kadar güzel ki. Bilirsin. Böyle. Bunu alın arkadaşlar. Bu o kadar güzel ki renkleri falan. Düşmesin. Golden Rose'un arkadaşlar bu da. Böyle. Böyle krem rengi. Ben böyle şu göz pınarlarına sürüyorum. Ben çok güzel oluyor arkadaşlar. Sonra, sonra arkadaşlar bir tane de Golden Rose'un beyaz kalemi. O kadar kullanmışım ki küçücük kalmış. Dediğim gibi çok seviyorum. Bu beyaz bitse bunu kullanacağım ama yenisini de alırım yani. Golden Rose'un kalem ruju arkadaşlar. Şu şekilde.
Rengi bayağı iyi. Bunu annem kullanıyor. Ben çok kullanmıyorum. Bu da kaş şeyi. İşte kaşınızı dolduruyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Bunu da ben kullanmıyorum. Rengi falan. Yani ne bekliyoruz? Böyle bu üstündeki arkadaşlar şu beyaz sabitleyici yani. Beyaz böyle şey gibi, tutkal gibi ama tutkal değil tabii. Bu şekilde bir lip balm arkadaşlar. Bunu ben kullanıyorum. Zaten çok seviyorum. Bitirmişim. Az kalmış aslında. Bu şekilde arkadaşlar bunun L'Oreal Paris'in. Bunu ben kullanmıyorum. Zaten benim kirpiklerim çok uzun bir kere. Bu şekilde bayağı uzun yapıyor, ben biliyorum. Çok güzel bence. Ben kullanmadığım için bilmiyorum ama bir tane bu şekilde bir highlighter. Böyle söylüyorlar. Highlighter. Highlighter aslında. Bu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bayağı iyi bu arada. Bakar mısınız parlaması? Bunu alın kesinlikle. Bence çok güzel. Ama çok sürmeyin. Çok sürünce ışıl ışıl oluyor yüzünüz yani. Bir tane neydi? Markasını unuttum. Golden Rose. Hı. Böyle kalem şöyle yapıyorsunuz. Çıkıyor. Yeterli ama rengine de bakalım. Rengi çok açık ama ben zaten kullanmıyorum. Annem kullanıyor. Şu şekilde palet arkadaşlar, o kadar güzel ki bu. Bitirmişim. En çok highlighter'ını kullanırım ama eskiden allığını da çok kullanırdım. Hatta size göstereyim şu şekilde. Bu da bence çok iyi ama bu da çok iyi. İkisini de kullanıyorum. Bu da arkadaşlar bronzer. Nasıl göstereyim? Çok rengi görünmüyor. Bu da arkadaşlar anlık alabileceğim kadar. Şöyle. Elimi de ne yaptım ben? Neyse şu şekilde bir evet fırça seti arkadaşlar. Bunlar önceden kullandıklarım. Ama ben bunları kullanmayı düşünüyorum. Nasıl? Aa, bak yeni fark ediyorum. Bunda allık fırçası yok. Ama bunlar da çok güzel arkadaşlar. Ben mesela bunu çok seviyorum ama çoğunlukla bunu kullanıyorum. Bence çok güzel. Hem de en sevdiğim renk lila arkadaşlar. Lila rengi çok seviyorum. Ee, bu şekilde annem kullanıyor bunu. Pembe bir kalem.
Ben kullanmıyorum. Bu da arkadaşlar kaç kaç doldurmak için böyle. Bunun rengi de böyle. Kahverengi zaten. Bunları da e, kaşınızı böyle tutmak için arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Bu da arkasında da işte şunun fırçasıydı herhalde. E, böyle yapıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Böyle. <clears throat> Şu şekilde bir sürü gri kalem arkadaşlar. Ben kullanmıyorum. Annem de kullanıyor. Ama gri kalem güzel bu arada gerçekten. Gerçekten parlak bir gri. Uçlarını ben açmıştım. Ha, bu da dudak kalemi. Böyle bir dudak kalemi. Emily'nin. Bu da şu tüm gösterdiğim kalemler Golden Rose'un arkadaşlar. Söylemeyi unutmuşum. Bu da e, Flor adını unuttum. İşte Flormar'ın. Bir de bir tane daha küçücük Golden Rose'un. <laughs> O kadar kullanmışız ki. Bu da böyle. Çoğunlukla annem kullanıyor arkadaşlar. Ben çok böyle gri. Bu da arkadaşlar yeşil. Annem kullanıyor bunda. Bu da siyah. Çoğunlukla Golden Rose. Bu da arkadaşlar şey. Bunu yeni e, gerçekten şey yaptım. Yeni öğrendim. Golden Rose'un lip brace'i. Yani sürdüğünüzde üzerine bunu da sürüyorsunuz arkadaşlar. Rujunuz kalıcı oluyor tabi değilse arkadaşlar. Ama çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. İlk önce biraz yapış yapış oluyor ama çok güzel. Bitti. Böyle de iki tane anlık var. Bir pastelin. Bir tane de bunu ben daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Mat olduğu için arkadaşlar. Bunun üzerinde hatta gül vardı. Gül de <laughs> bozulmuş artık o kadar kullandığımda. Bu da pastelin arkadaşlar biraz daha ışıltılı ama bunda dibine az kalmış yani. Bu rengi böyle. Diğerine rengi şöyle. Ben diğer rengini gösterdim mi bu arada? Dur onu da göstereyim. Şöyle direkt. Şu arkadaşlar. Bu çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar elimi resmen ee, boya kağıdı olarak kullandım. Ama neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bayağı bir ürün. Bura. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Beğenip abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki ilk video attığımda siz haberdar olun. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.